Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox Mad City'nin birinci bölümüne karşınızdayız. Hırsız olduk. Ee, bakalım nasıl olacak. Kafa hapishaneden kaçabilecek miyiz? Hapishaneden kaçıp banka soymayı düşünüyorum. Tabii şu polisler olmasa. Çünkü gıcıklar var. Bazı gıcıklar oluyor. Ee, bana karşı silah sıkıyorlar. Ee, onları bulama. Onları inşallah çıkmaz önüme. Üf, abi niye sıkıyorsunuz anlamadım. Mantık ne? Gelme abi ya, yeter. Yeter, geberin ya. Abi bu ne ya? O kovalıyor beni, bu kovalıyor. Ne bok yapacağım ben şimdi ya? Allah Allah. Ne yapacağım ben şimdi? Güzel. Tornavida. E, bunu da açalım. Tornavida güzel. Onu açmıştık zaten. Ee, burada bir şeyler çıktı. Tornavida da çıktı. Tornavida ile ne yapıyorduk? Ha ha, tornavidayı hatırladım. Lan. Al beni, al beni, al beni. Beni al. Evet. Hapishaneyle başarılı bir şekilde kaçacağız herhalde. Yani öyle düşünüyorum. Abi şimdi şey olup git. Hadi. Evet. Hapishaneden kaçtık. Ee, şimdi ne yapacağız? Onu söyleyeyim. Hapishanenin ön tarafına çıkıp arabamızı binip kaçacağız. Ee, banka soyacağız. Tabi Allah izin verirse bir dahaki bölümde de polis olmayı düşünüyorum. Lan hayır hayır hayır, pardon abi, yanlış dedik oğlum. Nice. Lan Kamara'yı bir çağıramadım, çağırabilsem. Buraya da çağıramıyor. Nereye çağır Allah, nereye çağıracağım o zaman ben bu Kamara'yı?
Evet, şu ön tarafa, tam burası olabilir çünkü. Ee, burası iyi. Heh, evet, kameramız geldi arkadaşlar. Evet, kaçış başlasın. Hasır. Ya başlayacağım ama böyle işe ya. Heh, tamam. Tamam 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 tamam. Okey okey okey. Evet evet evet. Camaro kaç abi, ne yapıyorsun? Buradan dümdüz bas. Evet. Mission Pastet. Ee, hapishanemizden kaçtık. Ya başlayacağım. He, tamam, devam ediyor. Evet, hapishanemizden kaçtık arkadaşlar. Şimdi e, banka soygununa gideceğiz. İlk önce bir şeye gidelim. E, bizim mekana gidelim ilk önce. Onun adı neydi unuttum. Orada bir kıyafet silah alalım. Ondan sonra buraya gideriz. E, yeni güncelleme gelmiş bu arada oyuna ya. Ben girmeyeli. Evet, Met sitemize geldik. Buraya geldik. Ee, şimdi buradan silah ve üstümüzü değiştireceğiz. Evet. Ee, ilk öncelikle FAMAS yok, FAMAS değil, bir dakika. Bunu alalım. Sonra A K aman A K alacağım. Çünkü A K, ha bir dakika, Türk taşlıkı kalmış. İlk önce şey değiştirelim üstümüzü. Şimdi A K alalım. Başka ne alabiliriz? Şey alalım. Ee, bunu alalım. Bıçak alalım. Evet, aldık. Şimdi bu kadar yeterlidir zaten. Ben bu, bunları kullanıyorum. Ee, şimdi banka soygunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi banka soygununa geçiyoruz. Evet, bu bankaya soyacağız arkadaşlar.
Şimdi bir araba alsaydık ya, neyse. Evet, şimdilik ee, şu tam burası şey olmuş. Ee, o yüzden başka yere gidelim. Evet arkadaşlar, şu an ee, bir tane daha banka var. Oraya yol alacağım. As, ee, benim araba kullanma dersleri almam lazım herhalde. Çünkü araba kullanmayı çok bilmiyorum herhalde. Bilmiyorum. Neden acaba ya? Ama polis molis yok herhalde etrafta. Gözüküyor. Tamamdır. Şimdi ek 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 ek. Ekle ekle ekle. Evet. Lan aha, süper kahraman geldi. Git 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 git, çabuk git. Yani kapı açılırsa içerideki paraları da alacağız. Kapı açılmadı, neden? Ee, tamam bu kadar yeter. Şimdi başka bankalara gidelim. Lan hayır hayır lan, şimdi değil şimdi. Heh. Ee, evet A T M'yi soyduk. Banka kapısı açılmadı, neden acaba? Şimdi ise şu bankayı soyacağım çünkü çabuk. Ee, yollar kırmasaydık iyi olacaktı ya. Neyse, gelin abi buraya. Gel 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 gel. Okey, tamamdır. Şimdi açalım burayı. Elimize silahımızı da aldık mı? Burası biraz şey sıkıntılı, bu zor ya. Yani abi bana zor gelmez ama yani ilk defa oynayanlara. Bana da zor geliyor bazen, ben de bir şey oluyor. Düşüyorum bu oyunda yani. Evet. Abi ah. Ne oluyor lan?
Evet, burayı da alalım. Ha, bir şey olursa direkt buradan aşağı atlayacağım zaten. Evet arkadaşlar. Allah Allah Allah. Ha, tamamdır arkadaşlar. Evet, şimdi kaçalım. Evet, şimdi bir banka daha soyacağız. Ee, burayı da soyalım ilk önce. Burayı da bir soyalım. Ha. Buranın mantığını anlamadım ama. Ne? Ha, bunu alıyorduk evet. Televizyon. beş bin lira, beş yüz mü? beş bin lira geldi buradan da. Hadi bakalım. Arabayı çok yanlış yere park ettik herhalde ya. Burada alacak bir şey yok. Televizyon varsa. Yok. Sonra bunu da alalım. Böyle para kasmak yani kolay gibi, yani kolay. Ee, moda oynadıkça e, siz de alışıyorsunuz. Evet, bunları da aldık. Yani bu kolay böyle arkadaşlar. Arabamızı oraya getirelim. Nerede? Heh, burada. Evet, şimdi bu bankayı soyuyoruz arkadaşlar. Herhalde soyabilirsek bakalım. Haydi bismillah. Tam eklenmiş. Evet, banka soygunu başlasın. Buraya biri soyulmuş herhalde ya, bize gelelim. Evet, şimdi biz de soyalım. Silahımı alalım, ne olur ne olmaz.
Bir üst tarafa doğru da çıkalım. Evet, en son dört yüz alabiliyoruz. Bunu da bilin istedim. Hemen Allah çıktık. Heh, tamamdır. Evet, bankamızı soyduk. Ee, şimdi hemen en yakındaki yere gidip bu parayı ee, şey yapmamız lazım. Allah Allah Allah. Bana araba dersi öğrenmem lazım benim. Çünkü hep oyunda böyle hep. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Videonun sonuna geldik. Ee, bir dahaki videonun gelmesi için like atmayı unutmayın. Like atmazsanız da ben video atıyorum sizi sevdiğim için. Ee, bu arada üç yüz abone için teşekkürler. Bunun için de bu ayrı video yapacağım. Ee, ikinci videoda polis olmayı düşünüyorum. Polis bakalım nasıl olacağız. Polis yapabileceğiz mi? Görüşmek üzere. Bay bay.
I got the mojo deals, we been trapping like the eighties. Pulling out the coupe at the lot.